Merhabalar. Peri Hanım'ın mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte elmalı kurabiye yapacağız. Şimdi size malzemeleri göstereceğim. Burada iki su bardağı unumuz var. dört adet kırmızı elmamız, bir çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, bir çay bardağı ceviz, bir adet margarin, bir adet kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tarçın, bir yemek kaşığı pudra şekeri, bir adet rendelenmiş e, portakal kabuğu ve son olarak da bir tatlı kaşığı tuz. Hadi şimdi yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, elmalarımızı rendeledik. Şimdi de ocağa alıyoruz. Evet arkadaşlar, elmalarımız bir beş dakika kadar kavruldu. Şimdi sıra e, bir çay bardağı şekeri dökmeye geldik. Bunu malzemelerde söylemeyi unuttuk. Karıştırıyoruz. Bu arada diğer ocakta da margarinimiz eriyor. Hamurumuz, hamurumuz için. Şimdi sıra elmalarımızın üzerine cevizi dökmeye geldi. Tarçını ve rendelenmiş portakal kabuğumuzu karıştırıyoruz.
Evet, iç harcımız pişti. Soğumaya bırakıyoruz şimdi. O sırada da hamurumuzu hazırlayalım. Öncelikle erittiğimiz margarini borcamın içine döküyoruz. Daha sonrasında yoğurdumuzu, sıvı yağımızı, pudra şekerimizi, tuzumuzu. Şimdi de karıştırıyoruz. Unumuzu döküyoruz. Karıştırıyoruz. Ve şimdi de kabartma tozunu döküyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu da hazırladık. Şimdi de yapılışına geçiyoruz. Merdane yardımıyla açıyoruz hamurumuzu. Daha sonrasında bir bardakla yuvarlak şekli yapıyoruz. Bu şekilde. İç harcımızı koyuyoruz içine. Ve iki taraftan da kapatıyoruz. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, elmalı kurabiyelerimizi hazırladık. Şöyle göstereyim size yakından. Şimdi de fırına göndereceğiz. Evet arkadaşlar, elmalı kurabiyelerimiz pişiyor. Elmalı kurabiyelerimiz pişti. Şimdi fırından çıkarıyoruz. Şöyle göstereyim size. Elmalı kurabiyelerimizi sunumladık. Şimdi de pudra şekeriyle üzerini süsleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz yenmeye hazır. Şöyle göstereyim size. Burada da taze sıkılmış portakal suyumuz var. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun.